Yaklaşık 6 yıldır beklediğimiz ve 3 yönetmen değiştiren The Flash sonunda vizyona girebilmeyi başardı. Spoiler olmayacak bu incelemede ama fikirlerimi net şekilde belli edeceğim. Karşılaştırmalar yapacağım. Sizin de kafanızda bir fikir oluşmasını sağlayıp sinemaya gitmek istiyor musunuz? Karar verebilmenizi sağlamaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce bunu bana hep söylüyorlar. Abi videonun başında söyle diye. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Sonunda söylediğim zaman sonuna kalmayanlar görmüyormuş. Onun için videonun başında söylemem gerekiyormuş. Teşekkürler. Flash'e geçersek bana sorarsanız bu film kötü bir film değil. Ama film fazla ortalama. 6 yıl bekledik. İlk çıktığı zaman 2016'da bu filmin haberleri çıkmaya başlamıştı. Batman v Superman'den sonra. Suicide Squad biliyorsunuz faciası gelmişti. O dönemler Flash'ı yapmaya çalışıyorlardı ve bir yönetmen geldi, öbür yönetmen çıktı, öbür yönetmen geldi, anlaşamadılar, Hamada'nın karıştığı mevzular derken bu film hiçbir zaman gelemeyecek gibi göründü. Ezra Miller'ı ben çok seviyordum. Gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. Yani sapıtmadan önce tabii ki. Ama o mevzularından sonra gitgide, yani o mevzuları dediğimde biliyorsunuz yani işlemediği suç kalmayan bir suç makinesi gibi Ezra Miller. Ve gitgide bende etkisi de düştü. Yani bir sürü kişi de düştü. Bende değil sadece tabii ki. Ama şunu söyleyeyim. Bu filmde iyi oynuyor mu? Bence Ezra Miller kendini veremediği çok belli. İki tane Ezra Miller kullanmışlar bir de, yani bir tanesi yetmiyor gibi. Kendini veremediği çok belli ve özellikle o ergen Ezra Miller'ı, ergen Barry Allen hiç çekilmiyor. Yani filmin ilk yarısında bir tweet atmıştım zaten. Gerçekten hiç çekilmiyor ve yoruyor. Diğer Barry'e bir noktada alışıyorsunuz, işte bir şeyler yapmış, öğrenmiş falan, tamam. Öbürü hiç çekilmiyor. Bu bir Flashpoint hikayesi midir? Bence net olarak bir Flashpoint hikayesi değil. Yani Flashpoint denmiş, senaryonun kulağına fısıldanmış gibi, o kadar söyleyeyim. Belirli oradan buradan aldıkları var. Belirli harmanladıkları var. Belirli karakterleri, belirli olayları değiştirmişler. İşte evreni neler yapabiliriz, nasıl yenileyebiliriz, nasıl resetleyebiliriz diye bir şeyler düşünmüşler ve böyle bir şey ortaya çıkmış. Bu fazla harman. Yani ya birebir yapsaydınız ya da harman almasaydınız da bazı şeyleri kendinizden katsaydınız. Mesela Marvel ilk fazlarda bunu çok güzel yapıyordu. Gerek orijin filmlerinde gerekse toplu olarak Avengers Ultron olabilir, Avengers filmi olabilir. Çizgi romanlarda belirli bir materyal var. O materyalin ismini kullanıp kendilerinden özgünce de bir şeyler katıp bir şekilde izleyiciye sunabileceği bir yapım verebiliyordu. Burada çoğu şey biraz oradan alma, biraz oradan alma, biraz oradan alma. Çok tatsız olduğunu söyleyebilirim. Bir tık can sıkıcı da oluyor. Şunun söyleyeyim ama hani yerden yere vurup çöp diyeceğim bir yapım mıdır? Bence değil. Ben bir Michael Keaton hayranıyım. Çocukluğumda televizyonda Michael Keaton'ın Batman filmlerini izledim.
Bayılırım Danny Elfman'ın müziklerine. Ve burada 30 yıl sonra Michael Keaton'ı sinemada izlemek Batman olarak ve müthiş sahneleri var gerçekten. Beni çok mutlu etti. Çok güzel görünüyordu çünkü. Gerçekten çok güzel görünüyordu. O Danny Elfman'ın müzikleriyle süzüldüğü sahneleri, dövüş koreografisi falan müthişti gerçekten. Çok beğendim. Yani Batman sahneleri bu filmi taşıyor. Flash karakterlerinin aksine. Supergirl'ü de beğendim. Orada da mesela şöyle bir şey yapmışlar. Bu Supergirl görünüşü. Ya bunu şey diyebilirsiniz tabii ki abi bu farklı evren ya. Hani hepsi birbirine karışıyor falan diyebilirsiniz. Eyvallah. Ama şöyle bir şey yapmış. Bu Supergirl tipi Superman'in kızı. Aynısı neredeyse. Bunu almışlar. Kara yapmışlar. Biz zannediyorduk ki bu evrende Superman ölmüş ve Superman'in kızı olarak devam ediyor. Hayır, öyle bir şey yapmamış. Öyle olsa daha iyi olabilirdi mesela. Burada yok, bu Supergirl. Bu şekil, sarışın değil. Biz bu şekil anlatacağız deyip buradan yürümeye tercih etmişler. Bu da bir garip geldi bana ama ben Supergirl'le oynayan kızı beğendim. Gayet güzeldi bence. Yani elinden gelen her şeyi yapmış. Karakterinin yapması gerekeni yapmış. Çok öyle aman aman bir rolü var mı? Yok. Ama yeterliydi bence. Bu filmin bir de en büyük sıkıntısını söyleyeyim. Bu filmin en büyük sıkıntısı kötü yok arkadaşlar filmde. Ha şey diyebilirsiniz abi, General Zod. Vallahi General Zod yönetmenden daha büyük bir kötü değil. General Zod ikinci Barry Allen fikrini ortaya atan stüdyo yetkilisinden daha büyük bir kötü değil. General Zod ya Ezra Miller'dan daha büyük bir kötü değil. Öyle söyleyeyim. Filmin kötüsü yok. Ha burada Flash'ı aslında evreni bozduğu için bir kötü karakter gibi anlatmaya çalıştım diyorsanız eyvallah ama becerememişsiniz bence. Evet, izliyor muyum? İzliyorum. Yani şu kıstası yapmamız gerekiyor. Bu filmi nasıl buldun? Bakın Thor 1, Thor 2 çok kötü filmler. Ondan iyi. Çok net söyleyeyim yani. Çok kötü filmler. Marvel'la kıyasladığımızda. DC ile kıyasladığımızda Suicide Squad'ın ilk filminden daha iyi bir film. Bence Black Adam'dan da daha iyi bir film. Marvel tarafında son çıkan Ant-Man'den daha iyi bir film. Genel Ant-Man'lerle kapışabilir o kıstas olarak. Captain Marvel'dan bence daha iyi bir film. Gelecek Captain Marvel filminden daha iyi bir film olacağını düşünüyorum. Tabi izlemedik ama ondan daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Yani She-Hulk'tan kıyaslarsam dizi ama daha iyi bir iş. Doctor Strange'den daha iyi, en azından bir tutarlılığı var hikayenin. Yani bir şey yapmaya çalışıyorlar ve başı sonu var. Doctor Strange filmi benim için büyük faciadır. Yani ama bunların kötü olması, bu filmin bunlardan iyi olması bu filmi çok iyi bir film yapmıyor. Çok ortalama bir film yapıyor. Ortalama da değil, çok ortalama. Yani o fazla ortalama bir film. Çok böyle bir risk alınmış ama alınan risk ortalamaya en fazla etki edebilmiş ve filmi bir ortalama film yapmış gibi.
O sebepten dolayı evet, eleştireceğim yerler var mı? Spoilerlı kısımlarda eleştireceğim yerler var ama spoiler vermeyeceğim bu videoda. Görsel efektler, şöyle bir açıklama yapmış yönetmen. İşte bu dünyada her şey bozuk olduğu için o sebepten dolayı böyle görsel efektler sıkıntılı demiş. Katılmıyorum. Katılmıyorum. Evet, Flashpoint'e girdiği zaman o zaman dalgasını kullanıp da zamanın içerisinde koştuğu anlardaki efektten ve işte yüzlerin değişiminden bahsetmiyorum ben. Flash'ın koşarkenki ve zamanın yavaşladığında normal durumlardaki ve en büyük savaşta olunan gördüğümüz durum bir tık sıkıntı. Yani oralarda gözünüze çarpıyordur. Yani hiç bilmiyorsanız bile nedir ne değil CGI. Orada bile gözünüze çarpıyordur. Bu bütçe yetersizliğinden olabilir. En büyük sebebi bu. İki, beceriksizlikten olabilir bütçe olsa bile. Yani bütçe yetersizliğinden deyip geçeceğim. Ama yani görselliği de yok işte bu evrenlerde her şey zaten kötüydü de böyle falan demesine gerek yok yönetmenin, böyle demiş yersen. Yani buna inanmayın bence. Birazcık dalga geçiyor gibi geldi bana. Görsel efektler bence problemli bazı yerlerde. Bu bir spoiler değil ama bir sahne var filmin ilk 10 dakikasında. İşte Alfred'in Barry'den bir isteği var. Birilerini kurtarmak istiyor. Bir bebek kurtarma sahnesi var. Bu bebek kurtarma sahnesi, evet, süper kahramanlar bebek tabii ki kurtarır. Çizgi romanlarda insanları kurtarır. Eyvallah. Animasyonlarda kurtarır. Eyvallah. Ama abi bu sahne benim izlediğim, yani bu çekilen sahne, işte eleştiri dediğim kısımlardan birisi bu. Burada da efekt problemleri var bence. Çünkü bebekler bir süre sonra CGI bebek oluyor ve inanılmaz derecede bu belli oluyor. Böyle oyuncak bebeğe falan dönüşüyor. İşte bir tanesini mikrodalgaya sokuyor, oradan onu kurtarıyor, diğer bebekleri alıyor, bir şeyler yapıyor. Bu yaptıklarını aslında X-Men çok güzel başarmıştı Quicksilver'la. Burada benzer bir şey yapmaya çalışmışlar ama ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Ben o sahneyi hiç beğenmedim. Yani bu filmin tabii ki böyle genel olarak etki eder mi bütün filme bu sahne? Etmez çünkü bir bağı yok. Tamamen karakterle alakalı hikayeden bağımsız bir sahne. Ama kötü çekilmiş bir sahne. Bu yaptıklarını aslında X-Men çok güzel başarmıştı Quicksilver'la. Burada benzer bir şey yapmaya çalışmışlar ama ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Ben o sahneyi hiç beğenmedim. Yani bu filmin tabii ki böyle genel olarak etki eder mi bütün filme bu sahne? Etmez çünkü bir bağı yok. Tamamen karakterle alakalı hikayeden bağımsız bir sahne. Ama kötü çekilmiş bir sahne. Yani sahne kötü. Bunu mesela çıkarabilirlerdi. Bu sahnenin olmasına evet bir noktada gerek var gibi gidişatımdan ama farklı bir şekilde de tekrar çekim yapılabilirdi. Çünkü kötü bir sahne. Keşke bu sahneyi çekmeselerdi. Bunun haricinde bu kadar kötü sahne yok. Yani en kötü sahne bu filmin. Bence girişinde olan ve birazcık da sizleri etkileyen, ya bu mu artık bunu mu izleyeceğiz falan dediğiniz bir sahne. Bunun haricinde bu kadar kötü sahne yok. Diğerleri ortalama takılıyor. Yani hikayeye hizmet eden sahneler çekmeye çalışmışlar. Kötü film değil bence. Fazla ortalama. Hani gömülecek yerleri var mı? Var. Yani bu bebek sahnesini daha açabilirim ama açmayacağım. İzleyenler anlamıştır. Çok büyük bir spoiler da değil bu arada. Onu da tekrar söyleyeyim. Yani hikaye şeyinizi bozmuyor. Yani spoiler abi bu falan diye gelmeyin. Hiçbir şeyi bozmuyor bu arkadaşlar. Bu spoiler değil. Bu bir bebek kurtarma sahnesi. Beğenmedim. Kötü çekilmiş. Teknik olarak da problemli. Yani sahne teknik olarak da problemli olduğu için eleştiriyorum. Onun haricinde nispeten tutarlı. Evet, annesini kurtarmaya çalışan bir karakterin geçmişi alt üst etmesi. Ama sizden tek bir ricam var. Eğer hala sinemaya gitmediyseniz ve hafta içi falan gitmeyi planlıyorsanız, öncelikle hiç izlemediğiniz Flashpoint Paradox animasyonunu izlemediyseniz eğer izleyin ve ardından bu filme gidin. Aradaki farkı görün çünkü Flashpoint animasyonu müthiştir. Çok iyidir. Benim en sevdiğim animasyonlardandır DC'nin çıkardığı. Müthiş bir iştir. Tavsiye ederim gidip izlemenizi. Ondan sonra sinemaya bunu izlemeye gidin, bu yapımı izlemeye gidin. Ama arada kaldım, Spider-Verse'e mi gideyim, Flash'a mı gideyim, Transformers'a mı gideyim derseniz öncelikle bir tercih yapacaksınız, kesinlikle Spider-Verse'e gidin. Spider-Verse'e gittiyseniz benim tercihim, Michael Keaton'ı çok seviyorsanız ve benim gibi Michael Keaton'ın filmlerini izleyerek büyüdüyseniz, onun müzikleri, onun sahneleri gözünüzün önünde canlanıyorsa bu filme gidin. Ama onun haricinde ben Transformers'ı tercih ederim. Bence Transformers iyi bir film. Her ne kadar yorumlarda insanlar eleştirse de ya işte Bayverse daha iyi falan diye, yok arkadaşlar. Yani Michael Bay'in yaptığı filmlerin hepsi maalesef kötü filmler. Bunu uzunca bir videoyla açıklayacağım size, Transformers filmleri neden kötüdür, niye kötü filmlerdir diye. Bununla alakalı bir video çekeceğim, merak etmeyin. Bence Transformers'a gidin. Onun haricinde de gitmek istiyorsanız tabii ki gidebilirsiniz. Hepsine gittiyseniz, ben sinemada izlemek istiyorum diyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Ben 2D altyazılı izledim. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey var mı ekstradan? Ya dediğim gibi filmin kötüsü yok. Bu bir eksi. Bence anlatımı da baltalıyor ama başı sonu var. Çok iyi cameo'lar var mı derseniz bir iki tane tatlı cameo var. Bir tane çok sinirlendiğim cameo var. Yani hiç alakasız. Ne alaka dediğim bir adam var. Niye var acaba dediğim. After creditleri izlemedim. Bu cameo'lar birazcık izleyiciyi heyecanlandırmak için yapılan ve çok da büyük etkisi olacağını düşünmediğim durumlar.
James Gunn'ın bu filme etkisi çok azdır. Çünkü Hamada'nın yapımı aslında bu. Walter Hamada'nın başını çektiği ve daha işte istifa etti daha sonra. Walter Hamada'ya bu kötü filmi Walter Hamada'ya ben mal ederim. Çünkü yani James Gunn her ne kadar ne isterse istesin bu filmi iptal edemezdi. 200-250 milyon dolar bütçe ayrılmıştı ve bu filmin çıkması gerekiyordu. Bu film mecburiyetten çıkacaktı. James Gunn da arkasında durmak zorunda kaldı. Ben şu an için James Gunn'a hiçbir şekilde yüklenemem. James Gunn'a yükleneceğim film bellidir. 2025 yılında gelecek Superman Legacy filmi. Bu Superman Legacy filmi kötü olursa James Gunn'ı eleştiririm. Yerden yere de vururum. Ama ben kötü film olacağını düşünmüyorum, tekrar söyleyeyim. Eğer ki James Gunn'ı eleştirecekseniz arkadaşlar bu film o filmden sonra eleştirin. Bu filmden sonra değil. Çünkü görüyorum James Gunn yine bok gibi yaptı falan. Ben burada James Gunn'ın savunucusu değilim ama eleştirdiğiniz kişinin bu filmde pek bir bağlantısı yok. Şu an sadece DC'nin başında olduğu için ve bu bir DC filmi olduğu için mecbur arkasında durmak zorunda bu yapımın. Çünkü 250 milyon dolar harcadılar. Yapacak bir şey yok. O da diyor ki işte izlediğimiz güzel filmler yaptık. Çok güzel bir filmdi vesaire gibi bir şeyler zırvalıyor. Ne yapacak bir şey yok. Yani patronsunuz ve malınızı satmaya çalışıyorsunuz gibi düşünün. Ben James Gunn'ı aslında 2025 Superman Legacy'den sonraki kurduğu evrenin gidişatına göre eleştireceğim. Bu filmde öyle ortalama duracak ama evreni sıfırladı mı derseniz bu film bence sıfırlamadı. Hatta sonunda çok da acayip bir şey oluyor. Umarım o olmaz. Saçma sapan yani <laughs> ne alaka dediğim bir şey. Bu evreni sıfırlamadı arkadaşlar. Yani sıfırladı gibi ama çok da sıfırlamadı herhalde. Benim anladığım kadarıyla fazla sıfırladı hatta. Yani sıfırlamadı da fazla da sıfırlamış olabilir. Çünkü bir saçmalık var. Umarım onu açıklayacaklardır. Flash'ın bundan sonraki DC evrenindeki rolünün ne olacağını bilmiyoruz. Superman yenilenecek. Bambaşka bir şey olacak herhalde anladığımız kadarıyla. Yeni bir Batman filmi gelecek. Hatta bu filmin yönetmeni Andy Muschietti Batman filmini yönetecek. Bana sorarsanız Andy Muschietti kötü bir yönetmen değil. Ama stüdyo çok karışmış Flash'a. Umarım Batman filmini çekerken James Gunn desteğiyle stüdyonun çok karıştığını görmeyiz ve kendi vizyonunu ortaya koyacak bir alan oluşturabilirler ona. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım fikirlerimi aktarabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Merak etmeyin, bir spoilerlı Flash incelemesi de çekeceğim. Hoşçakalın.